Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımefendi ya da beyefendi fark etmiyor. 7'den ahir ömrünüze kadar her kim beni izliyor ise bu fal onun olsun diyelim. Gene bir kolektife niyetlenelim. Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorum yazan, beğeni yapan, elini ayağını eteğini hiçbir yerini kanalımdan çekmeyen cümle cemaliniz iyi ki varsınız diyelim. Öpüyorum yanaklardan ve gözlerden. Bakalım neyse hal açıksın fal. Açtım. <clears throat> Evet, burada ilk gördüğüm ne biliyor musunuz? Bir bebek. Geçmişten beri bebek özlemiyle yanan, artık her kim ise, kim böyle enerjisini gönderiyor bilemiyorum ama hakikaten bir bebek sureti görünüyor. El kulağında çıktı çıkacak olan bir bebek de olabilir ya da böyle bebek ile alakalı bir müjde alabilir bazılarınız. Ya burada alamayacağınızdan büyük bir şey üstlenmemenizde fayda var. Çok büyük sorumluluklar, görevler almak üzere gibisiniz. Bir ikileminiz var ama altından kalkabilir miyim, kalkamaz mıyım? Kendinize güveniyorsanız altına girin o işin. Ama kendinize güvenmiyor iseniz bence girmeyin. Güvenmiyor derken bir ikilemde kaldıysanız. Aslında her işin, her konunun altından kalkabilecek kabiliyet, kuvvet, kudret var sizde. Lakin böyle doyumsuz biri var burada. İşkolik diyelim. İşe doymuyorsunuz. Habire yenisi, habire yenisi, farklı kollar, farklı icraatlar, yeniliklere açık bir yapınız var. Daldan dala, daldan dala konuyor gibisiniz. Hep farklı işler. Yeteneğiniz de var ama yapıyorsunuz ki daldan dala konuyorsunuz. Şuradaki yüz ifadesini görüyor musunuz? Böyle bir hıyanetlik peşinde bu kişi. Dikkatli olun. Ama dost, ama arkadaş, ama aşk bilemiyorum. Bir konuda size hıyanetlik yapmak istiyor gibi. Olabilir demiyorum, istiyor bu. Zayıf bir anınızı kolluyor.
O kadar harika, doğaüstü yeteneklere sahip bir yakınınız var ki. Nasıl biliyor musunuz? Yani bu kişiye kesinlikle kesinlikle azıcık mazcık bir <laughs> gaz maz çıkarırsınız, söylersiniz. İnanın bana ortalığa mıçtı diye anlatır. Öyle diyeyim size. Yani. Şeytanın orta bacağı kim? Çok fazla boyu yok. Yerden bitme bir yer elması görünüyor burada. Esmer tenli ama. Resmen şeytanın ahanda orta bacağı diyebilirim. Hani bazı insanları bir şey yönetir ya. Bunu da şeytan aslında bu şeytanı yönetiyor. Hani aa şeytana uydum derler ya, şeytanın hiçbir günahı yok sanki. Kendisi resmen şeytan olmuş. Evli biri bu. Hem kocasının ailesini hem kendi ailesini hem etrafındaki kişileri alttan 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 böyle resmen tarumar ediyor gibi. Hiç de belli etmiyor ilk etapta. Bakın burada yüz ifadesini görüyorsunuz değil mi? Ne yapacağını şaşırmış, ne yapacağını bilemeyen. Yani böyle uçarcasına size gelmek isteyen birisi var ama artık bu bir beyefendiye hanımefendi mi gitmek istiyor, bir hanıma beyefendi mi gitmek istiyor bilemiyorum. Resmen bu kişi var ya yerinde duramıyor. Cayır cayır yanıyor, içi alev alev. Yani Rabbim dert verip derman aratmasın. O kadar çok derdi, tasası olan insanlar var ki ama hakikaten kara sevdaya tutulmuş gibi. Sanki sağ mı desem, sol mu desem sağ da olabilir. Yüzünüzün sağ tarafında bir yara izi, ufak bir iz olabilir aranızdan birinizin. Çok göze gelecek bir şey değil, belli oluyor ama böyle yakışıklığınızdan ya da simanızdan böyle bir şey kaybettirmiyor. Bir tanıma açısından söyledim size bunu. Bakın aranızdan böyle birisinin gönlünü, kalbini öyle bir fethetmişsiniz ki yerinde duramıyor. Bakın hakikaten böyle cayır cayır yanıyor. Sönmeyen bir ateş düşmüş gönlüne ve kalbine. Demesi kolay derler ama yani dayanacak gücü kalmamış sanki.
Allem edip gallem edip size yakınlaşacak ama çareler arıyor gibi. Ne yapabilirim? Nasıl olur? Nasıl barış olur? Ya da nasıl adım atabilirim? Baktı ki sizden bir adım yok. Bir icraat yok. Yani iş başa düştü diye artık elçi mi gönderecek barışmak için, halihazırdaki bir ilişkiniz olduğu kişi ise, sınırı koyduysanız. Bilmiyorum, bir de yarım kalp, kırık kalp var orada. Şehir dışından ya da ülke dışından bir uçak sureti görünüyor. Bir haber alacaksınız. Böyle elektronik olabilir, o tarz bir firmadan. Size iş ile alakalı bir teklif gelecek. Yakınlarınız biraz gaz verecek size, git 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 tam sana göre falan filan diye, ama asıl amacı aslında sizi bir yerden kışkış etmek. Bazen hani dost görünümlü, hiç de dostlukla alakası olmayan kişiler olabiliyor etrafımızda. Bulunduğunuz iş yerinden çıkıp sizi başka yere yönlendirmeye çalışan birileri var. Neredeyse işi onlar bulacak size. Sizi düşünür gibi yapacak ama bunları. İşte burası sana göre değil, işte nasıl diyeyim, sizin yüzünüze burası sana göre değil, hakkını vermiyorlar. Çok koşturuyorsun, çok çalışıyorsun, emeklerin büyük. O kadar ballı ballı konuşacak ki sizi oradan gönderene kadar akla karayı seçecek. Sonrasında arkanızdan da tam tersini konuşacak. O buraya <laughs> göre değildi diye. Dönek bir insan görünüyor burada. Rabbim döneklerden cümle cemalimizi korusun diyelim. Yani böyle dostları olacağına insanın hiç olmasın daha iyi. Yalnız tabanca olmak da iyidir. Hiç olmazsa sıkıntın olmaz. İstediğin zaman ateş edebilirsin. Derdin tasan olmaz. En fazla birinizin yani 5-6'yı geçmiyor dostlarınız. En iyisini yapıyorsunuz. Bu da tam güvendiğiniz kişiler. Onlara bile tamamıyla içinizi açmıyorsunuz diyebilirim. Niye açacaksınız ki? Sırtınızdan vurmak için yer arayan dost bildikleriniz değil miydi? Evet, dağların arkasından size selam gönderen kim acaba? Sürekli telefon muhabbeti yaptığınız, gözünün birinde bir leke olabilir. Böyle dudağının biri birinden büyük gibi, biri birinden küçük gibi, asimetrik, bayağı bir eşitsizlik var. Bayağı da belli. Normalde yerinde duramayan kıpır kıpır birisi bu. Neşeli, şen şakrak ama ortama göre ayak uydurup aslında hiç de öyle değilmiş gibi görünen, oturaklı gibi görünüyor ama oturaklıkla alakası yok. Yanından bile geçmiyor.
Böyle bir kişiyle sürekli telefon muhabbetiniz var aranızdan birinizin. Ya da beni karşı tarafta dinliyor olabilir. Sanki bir engel koymuş gibisiniz. Çünkü bir iki haftalığına böyle farklı bir yere gezi olabilir, tatil olabilir ya da görmek için de olabilir. Gitmiş gibisiniz. Yani hiç korkmanıza gerek yok, endişe etmenize gerek yok. Tatil bittikten sonra size bu kişi engeli de kaldıracak, aramaları da sıklaştıracak. E, I ve A harfi görünüyor bunun isminde. Bir bayan engel koymuş. A, E ve İ harfi her kimde var ise. Ama hiç endişe yapmayın diyorum ya. Tekrardan size dönüşü olacak bu kişinin. Şu an sadece nasıl diyeyim, telefonu ulu orta olabilir ya da gene kalabalık bir ortama girmiş olabilir ya da bilemiyorum. Önceden de zaten bir iki yıl öncesinde de telefonu yani arada bir engeli konuşacağı zaman açan, konuşmayacağı zaman engeli basan bir kişi bu. Şu an birazcık daha rahat çünkü gittiği yerde, ama şu an dediğim gibi tatil olabilir, bir şey olabilir, bir engel var, engel kalkacak gibi görünüyor. Arkanızdan kuyu kazıldığına dair şüpheleriniz var, haklısınız. Biriniz de bir kişiye o kadar çok güvenmişsiniz ki aşırı derece insan yerine koymuşsunuz. Birisi, birileri size söylemiş o kişiye güvenmediği ama o kadar insanlıktan çıkacağını, insanlık dışı bir varlık olacağını tahmin bile edememişsiniz diyebilirim. Hadi olan lafları söyle tamam, amenna. Ama olmayan lafları neden detinden uydurup uydurup anlatıyorsun değil mi? Kendi kişiliğini, pardon kişiliksizliğini ortaya koymuş ama bu insan. Şu an etrafındaki herkes ama herkes 1000 kere değil 1 milyon kez düşünüyor o kişiden hiç laf almıyorlar. Huyunu öğrenmişler çünkü. Lafları evirip kıvırıp çevirip de anlattığını işine geldiği gibi. Eltiniz ile alakalı bir problem yaşıyor gibisiniz. Sizler birazcık daha balık etli, o birazcık daha kuruya kaçıyor. Onun isminde çift A olabilir, sizin isminizde de Samsun'un S'si olabilir. Çok fazla bir kıskançlık enerjisi var. Siz çocuğunuzu kayınvalidenize bıraktığınızda, baktığında, oraya buraya götürdüğünde oh çocuktan kurtuluyor, kaçıyor gibi sadece kendi içinde de değil. Herkese anlatıyor ama kendisi çocuğunu bıraktığında ya da kendi çocuğunu istediklerinde aman Allah'ım şöyle çocuğumu alıyorlar, böyle her şeye bir lafı var bu kişinin. Ortalığı birbirine bayağı bir katıyor gibi.
Sadece canınızı bu kişi sıkıyor. Onun dışında her şey gayet de fevkaladenin fevkinde diyebilirim. Bekçilik gibi, güvenlik gibi bir işe girmeye çalışıyorsunuz ama burada yani pek aslında nasıl diyeyim, çok fazla ahmışan bir torpil istemiyor ama gene olmayacak ya. Hayırlı olacak ama sizin için. Çünkü oturduğunuz yere bayağı bir uzaklığı olan bir yerde. Devlet kurumuyla alakalı bir bekçilik istemişsiniz. Olmayacak gibi görünüyor. Bir düğün, bir konvoy yapıyor gibisiniz. Arka arkaya, arka arkaya böyle resmen bir konvoya katılıyorsunuz. Mutluluktan halay çeken de birisi var burada. Anam ölü gibi konuşuyorum. Gözüm başım bir düzelemedim ben de. Mevsim değişikliği. Camı kapıyı açarsam öyle olur <laughs> tabii. Böyle yani yakınlık kurulmadıkça da çıldıran birisi var. Bir ulaşım sorunu var. Bir kopukluk. Yani birazcık kafasına esmiş bir esirikli birisi var. Hiç merak etmeyin, tekrardan eskisi gibi olacak. Arada bir geliyor o kişiye. Yani hani bir yerinde kurt mu var derler ya. Öyle olan da bir kişi görünüyor burada. Ne oturduğu yer belli, ne kalktığı yer belli, ne gittiği yer belli. Bir dakikası bir dakikasını tutmuyor gibi. Aşırı hiperaktif. Ben bununla baş edebilir miyim gibi de düşünüyorsunuz. Çok fazla sizi de davetlere çağırıyor. Gezmeler, tozmalar ama yoğunluğunuzdan dolayı gidemiyor gibisiniz. Bir güzel bir güvercininiz görünüyor. Bir yerden bir teklif, bir haber bıraktığınız yer neresi ise bir olumsuz haber gelmiş ama şu an sanki yeniden bir değerlendirmeden mi geçilecek ya da orada eleman eksikliği mi olacak bilemiyorum ama bir çağrılabilirsiniz. Biraz gurur bayağı bir tavan yapmış sizde. Yani kabul edip etmeme konusunda kararsızlığınız olacak. Tartışmalı olarak çıktığınız bir iş yeri görünüyor ama oradan çok fazla arayacaklar sizi, sizler gitmeyecek gibisiniz. Erkek sureti görünüyor aranızdan bir tane beyefendi. Sanki artık tartıştığınız konu ne ile alakalı ise demek ki haklısınız ki ya da işinizi güzel yapıyorsunuz, bilemiyorum.
İsminde Ceyhun'un C'si olan bir kişiden bir zeytin dalı gelebilir size doğru. Toplaşıp toplaşıp böyle sürekli gezmeler, etkinlikler, böyle giden birileri var. Sizleri de çağırıyorlar ama gidemiyorsunuz. Bu yüzden hafif bir kırgınlık olabilir. Yani hiç mi bize ayıracak zamanın yok? Çünkü aralarında görmekten sizi haz alıyorlar, mutluluk duyuyorlar diyebilirim. Seviliyorsunuz aslında ya. Artık bilemiyorum. İşiniz gücünüz hakikaten boşlanmayacak bir iş mi? Ya da bir gün işi boşlasanız belki de ciddi rakamlar havala kayıplarınız olacak. Ama bir gün ayarlamanız lazım. Artık önceden mi işinizi yaparsınız, ne yaparsınız? Ya da işinizin başına başkasını mı oturtturursunuz? Artık bilemeyeceğim. Size çok güzel bir sürpriz yapmak isteyenler var. Böyle bir şey hazırlanıyor. Başına oturuyorsunuz bakın. Süslü bir koltuk. Kucağında çocukla size doğru gelmek isteyen de bir kişi görünüyor. Bir misafiriniz gelecek sanki. Bir tartışma olabilir. Ya bir küs gelecek olan bir kişi görünüyor. Evet. Hayaller Paris diyorsunuz arkadaşlar. Neden böyle oldu? Gerçekler Türkiye, hayaller Paris. Tam görmek, görüşmek, kavuşmak, diz dize olmak üzereyken yeniden bir kopukluk olmuş. Atınız boynunu bükmüş arkadaşlar ya. Böyle tam dik iken boynunu bükmüş. Kanatlanacaksınız ama yeniden eskisi gibi kanatlanacaksınız. Uçmanıza az kalmış. Hakikaten <laughs> uçacaksınız. Sizi bir yerden uçuracaklar diyormuşum. Mutluluktan ağzınız açık kalacak. Çok az kalmış. Hayalinize doğru giden yolda tam gaz ilerliyorsunuz. Size arkasını dönen bir kişiyle de bir konuşmanız olacak. Olaylar çok farklı lanse edilmiş, çok farklı anlaşılmış olabilir. Böyle güzel bir kıyafet gelecek size. Güzel bir hediyeniz var hanımlar. Parasal anlamda o kadar çok dardasınız ki. Hızır gibi yetişecek bir arkadaşınız görünüyor.
Birinin defterini dürüyor gibisiniz. Dürüm yapmışsınız <laughs> resmen. Böyle birinin defterini düre düre dürüm yapmışsınız arkadaşlar. Artık tamamıyla mazi yaptığınız bir kişi görünüyor. Ne kadar dönmek istese de yok diyorsunuz. Geçmişe mazi derler. Dolap gibi bir eşya almak istiyorsunuz. Ama şu an bekleme enerjisindesiniz. Acaba yarım mı bozuldu ya da kendine gelir diye mi düşünüyorsunuz? Yani bilemiyorum. Tamir etmektense yenisini alma gibi bir kafaya sahipsiniz. En iyisi aslında ama her şeyde uçmuş gitmiş. Düzelmesini bekliyor da olabilirsiniz. Düzelecek ama sonra gene bozulacak. Arada bir geliyor buna. Bir bozuluyor, bir <laughs> düzeliyor, bir bozuluyor, bir düzeliyor. Evet, inşallah bir kucaklaşmanız olacak hanımlar, beyler. Artık değer verdiğiniz ama aranızın açık olduğu kimse bununla bir kucaklaşmanız olacak diyebilirim. Sizler zayıfsınız. Çatı pıtı. Aşırı da kuru değilsiniz ama balık etli hoş bir mizacınız var hanımlar. Hoşlandığınız kişi, gözünüze kestirdiğiniz kişi hafif balık etli olabilir. Biraz yani göbek öne doğru gibi. Çok belli olmuyor ama az. Muntazam bir yapısı var aslında. Bazen böyle nasıl diyeyim? Saçı birazcık uzun gibi ama bazen bağlıyor bazen bağlamıyor. Sanki şu an kestirmiş de olabilir ama. Yani gözlük de takıyor ama hafif numaralı ya da dinlendiricinin bir tık üstü olabilir. Böyle birinden çok fazla elektrik almışsınız. Acaba trafoya mı çarpıldım diyorsunuz. Hakikaten <laughs> böyle büyük bir elektrik almışsınız. Nerede? Bir davette mi gördünüz? Ne yaptınız? Unutamadığınız bir kişi var. Bakalım. Belki o da bana haber gönderir diyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur şekerparelerim. Hepinizi sevgiyle selamlayarak uğurluyorum. Umarım beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik eylemezsiniz. Yani nasıl diyeyim, ufak bir yorum yazmak zor olmasa gerek arkadaşlar. <laughs> Açın açın hesapları, yorumlar yapın bana. Ne yani? Zor, çok mu zor? Ben olsam size o kadar yorumlar yaparım ki. Vallahi piyasanın anasını ağlatırım <laughs> dermişim. Bakın bu piyasada beni yalnız bırakmayan, yorumunu, İyi ya da kötü eksik etmeyen. Kötüleri siliyorum zaten, merak <laughs> etmeyin. Aşırı derece kötü olursa onları silmiyorum. Çünkü onlarla yasal işlemler başlattığım ya da başlatacağım için onları fazla silmiyorum. Ya da başlattıktan sonra silebiliyorum. Hani yasal işlemi zaten başlatmışımdır. Öyle yani. Ama dediğim gibi yorum var, yorum var. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeniler ve yorumlar gelirse de fevkaladenin fevkinde mutlu etmiş olursunuz beni. Sizleri de mutlu edenleriniz, sizleri de destekleyenleriniz, arkanızda duranlarınız bol olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.